Merhaba, ben Gökhan Sağlam. Yaklaşık yirmi yıldır internet teknolojileriyle uğraşan bir freelance web yazılımcıyım. Bugünlerde ise YouTube kanalımda etkili bir sosyal medya hesabı nasıl kurulur, göz alıcı bir web sitesi nasıl oluşturulur ve süregelen zamanla web sitesinin devamlılığı nasıl sağlanır, backlink, S E O gibi işlemler nasıl yapılmalıdır, Google'da nelere dikkat edilmelidir? E hepsi bu kadar mı? Tabii ki de değil. Bilim ve teknoloji üzerine videolar, yeni gelen ürünlerin kutu açılış videoları karşınızdayım. Umarım keyifli zaman geçireceğiz. Şimdi ise yapman gereken şey kanalıma abone olmak. Şurada alt kısımlara bir yerlere bir link bıraktım. Eğer onu göremiyorsan hemen internet tarayıcını açıyorsun. Telefonundan ya da bilgisayarından w w w nokta youtube nokta com slash yazdıktan sonra benim adımı Türkçe karakterle direkt yazabilirsin. Gökhan Sağlam diye orada kanalıma abone olabilirsin. Kanalıma abone ol ve zil tuşunu açmayı unutma ki yeni videolardan haberdar olabil diye.